VAG grubu araçlarda yağ dolum kapağını açınca buhar çıkması, duman atması normal diyorlar ama bir şeyi unutuyorlar. Onu da bu videoda sizlere göstereceğim. Gelsin video.
VAG grubunda duman olur diyorlar. Buhar atma olur diyorlar. Geliyorlar. Şu kapağı açıyorlar. Bunlar bir nokta altı T D I, iki nokta sıfır T D I gibi yeni nesil motorlarda. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu nedense kimse açıklamıyor. VAG grubunda evet, yani kapağı açınca, yağ dolum kapağını açtığınızda buradan bir buhar çıkışı olur ama buna güvenmeyin. Şundan dolayı güvenmeyin. Şu P C V valve'tir arkadaşlar. Şu hortumun çıkışından bakmanız lazım. Bu hortum da turbo dizel araçlarda gelir. Tam şu turbonun ağzına girer. Tabii ben bunu aşağı verdim, iptal ettim. Buradan bakmanız lazım. P C V valve'den bakmanız lazım. Eğer tutup da buna güvenirseniz yanılırsınız. Turbo dizel araçlarda bunu açtığınız zaman buradan buhar çıkışı yeni nesil araçlarda olabilir. T dört iki nokta beş motorlarda buradan buhar çıkışı çok az, yani böyle gözde zor görülecek kadar olur. Ama burada daha fazla olur. Yani şu turbonun ağzından baktığınız zaman anlarsınız. Bu yüzden bu videoları paylaşan arkadaşlara, ustalarımıza tavsiyem, ricam bu şekilde bilgi verin. Yoksa böyle kapağı açayım, ha buradan buhar çıkıyor, tamam bu motor normal. Ama buradan çıkan buharla buradan çıkan buhar çok farklı arkadaşlar. Buradan örnek veriyorum, bir birim çıkıyorsa buradan dört birim çıkıyor. Zaten dört birim beş birim çıkıyorsa o zaman demek ki bir sorun var anlamına geliyor. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Otomobil alacak olan kişiler bilgilensin ve de böyle diğer videolara, başka videolara bakıp güvenmesin arkadaşlar. Bu iki kavram çok farklı. Bu ve de bu. P C V valve, yağ dolum kapağı. Böyle yağ çubuğunu açayım, yağ dolum kapağını açayım, bakayım, böyle bir şey yok.
Durum böyle işte arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve videoları mutlaka paylaşalım arkadaşlar. Hoşça kalın.